Ben koyacağım. Tamam güzel.
Dur koyayım.
Bir saniye.
Bir saniye. Tamam.
Tamam. Yastık savaşı yapacağız. İki kanalda e, bir tane var.
Birisi Z B S, birisi
E, Erim Demirezen'le.
ama bu çıkmayabilir, filmlerde de var.
Zaten
Elimde.
soyadını çıkar. Neyse ben bir şekilde yaparsınız bana ne.
Oğlum.
Çünkü aa ikimizin kanalında yayınlanacak. Çünkü iki tane telefondan çek. Ananın şarjı bitiyor.
Aa evet.
Neyse.
Nasıl yani?
Hmm. Yes. Ya aynı şey.
He doğru mu? Öyle güncelleme.
Hadi hadi yastık savaşı yapacağız.
Bir, yastık savaşına başlıyoruz arkadaşlar. Lan dur, dur, dur.
Başladık bile.
Bir, iki, üç.
Dur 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 dur. How are you today? Nasılsın bugün? Nasılsın? Oh, kafa, kafası başı.
Acıdı lan.
Oh, çok acıyor.
Cibili gibi gibi gibi. Lan bitti.
Ne bitti lan?
Bekle bekle. Ah, yoruldum amına koyayım.
Oy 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 oy. Onun içinde şey var.
Lan yumuşak mı? Six seven, yes! Six seven, yes! Yes! Six seven, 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 yes! Six seven. Yeter acılıyor. Bekle tamam.
Atma be, bekle. Lan! Yeter.
Ulan!
Oh.
Oha! Gitti lan.
Ay yok yok yok.
Bekle. Oğlum. Lan şu kamufle olmuş lan. Six seven, yes! Six seven! Six seven! Bekle bekle, gözlüğümü çıkarmayı unuttum.
Güzel oluyor.
Bitecek birazdan arkadaşlar.
Hadi hadi.
Yallah! Şimdi gel lan buraya.
Geldim lan.